Çekiyordum. Sesimin olmadığını fark ettim, ne alakaysa. Şaka maka falan yapıyordum. Bir baktım sesim yok. Boş boş konuşuyorum. Yarım saattir ekrana böyle mal mal bakıyorsunuz. Özür dilerim. <laughs> Unutmadan yeni oyun, ya hatta çok önceden çıkan bir oyun oynayacağım. Oyunu eğer oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın, yani oynayayım. Dead by Daylight. Ee, oynarım. Ee, şu an gördüğünüz üzere az kupa. Bu hesap benim de değildi zaten. Ee, ben arkadaşım bana. Hatta benim hesabım kilitliydi. Onu size gösteririm. Ee, bu Tomara Leon çıkmış. Ben haberim bile yok yani. Ee, gördüğünüz üzere Leon olsun, başka bir şey olmasın diyorum. Ee, yarın bence videoyu sabah yollarım. Ee, bir ya da bugün. Bugün yollarsam yarın izlenir. Yarın yollarsam bilmiyorum. <laughs> Ee, şu an gördüğünüz üzere e, iyi bir oyuncu olduğum için e, ben oyun çıkı, e, çıkalı oyun çıktığından beri e, ben oynuyorum oyunu. Çünkü güzel gerçekten Brawl Stars'a alıştığım için e, bütün sezonları oynuyorum. Bir de arkadaşlar yorumlara yazın. Kilitli hesapları nasıl açabiliriz? Çünkü benim bir hesabım kilitli. Kilitli yani açılacağını nasıl bilmiyorum. Arkadaşlar bana bir şeyler falan yazıyor. <laughs> Ne yazıktığın anlamı falan gelmiyor. Zaten hesabımı açamayacağım gibi geliyor. Yani yorumlara bakıyorum. Pek fazla yazı falan yazılmıyor. O yüzden e, şu an sesim bağıra bağıra konuştuğum için <clears throat> e, bağıra bağıra konuştuğum için e, bayağı falan şu an saat e, bayağı geç, yani daha saat bir değil. O yüzden e, yani dediğim şey şu, bayağı geç oldu saat. Ben hala şu an videodayım, yani ne diyeyim. E, durun. Ben şu ses efektlerini kapatayım, yoksa beni insanlar duymayacak. <laughs> Şimdi beni daha rahat duyarsınız. Unutmadan şöyle diyeyim. E, ben e, oyun oynarken anladım ki sesimin olması lazım. Yoksa video olmuyor. Yani sessiz video yollamak istemiyorum. Öyle sessiz olmak istemediğim için pek e, ne dersiniz e, bilmiyorum. Çünkü bir sessiz video yolladığımda bilmiyorum ya, değişik oluyor. Herkes sesli video oluyor. Ben dedim ben niye sesli video yollamıyorum? Ve gittim sesli video yolluyorum şu an. Normalde e, bayağı fazla abone olduğunda sesimi göz size şey yapacaktım. E, gösterecektim diyorum. Sesimi size böyle ve e, böyle aynı oyundayken sesimi böyle konuşacaktık. Beraber oyun oynayacaktık da öyle olmadı. Hala abonem çok az. Gerçekten az. Görüntülenmem az. Yani iki görüntülenme, dört tane abone var ya. Bilmiyorum kanala en son falan. Ve çok fazla video yollamama rağmen kanalda şu an hala abone yok.
Kanalı geliştikçe yüzde yüz bir iki ay sonra abonem artar. Ve bayağı bence güzel kanal oluruz. Hatta belki bir milyon falan bile olabiliriz. Bu hayallerimi inşallah gerçeğe dönüştürebilirim diyorum. Ee, bu korona bitsin de rahat rahat dışarı çıkayım ya. Uf, bu ne? E ben oyuna para yatırdınız diye sor, e, ya siz sorma diyorsunuz diye. Ben size söyleyeyim, ben oyuna para yatırmıştım. Yani Play Code'da yatırmıştım. Eğer e, bana e, ulaşmak istiyorsanız, ne ulaşması da Instagram hesabım, e, TikTok'u izliyorum ama hesabım yok. <laughs> Hayır. Bilmiyorum böyle. Unutmadan siz şu an e, şu kulüpler şu an videoya geldi. Neyse. <laughs> Bir dakika. Ben e, gördüğünüz üzere bakın, bu benim arkadaşım. Bu galiba benim, evet. Bu benim arkadaşımdı. E, bu da hesabını kaybetti. Onun sendisi vardı. Sonra Amber geldi. İlk gün Amber çıkardı. E, sonra ne çıkarmıştı? Evet, Colonel ve Jean çıkarmıştı. Sonra e, Krovalpa var. Bu çok şanslı. Bak bu çocuk <laughs> çok şanslı gerçekten. Böyle bir çocuk şansı yok ya. Bakın yirmi birden galiba aşağı on beş falan vardır. Evet, on dokuz, on sekiz falan var. Bunları on, e, şey bu gördüğünüz üzere mister P ve Colette'i ben on üç yaptım. Neyse, video bu kadarlık. Ben sizi pek fazla bölmeyeyim. Zaten video sabah yollanır belki de akşam. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Unutmadan Dead by Daylight çekeyim mi? Bunu sordum mu lan iki kere? <laughs> Dead by Daylight çekeyim mi, yorumlara yazın. Çünkü Dead by Daylight gerçekten güzel oyun. Neyse. Şöyle bir girişimizi kimle bitirelim biliyor musunuz? Bu sefer Nani ile bitirelim. Yok yok lan, Leon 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 güzeldir. Ha be, neyse Leonard Carl hadi. Evet, şimdi bitişimizi Leonard Carl'la yapıyoruz. Görünüşler görünüş böyleymiş. Ee, şaka şaka lan Leon hadi. <laughs> Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Uzattım baya.